Evet arkadaşlar, bugün yirmi üç Haziran iki bin yirmi üç. Deminki bakım programımızı söylemiştik. Fakat arkadaşlar, biz arıya bakarken öyleydi iş, beslemeydi derken bakın bunları ihmal ediyoruz işte, görüyor musunuz? İhmali görüyor musunuz? İhmale bakın. Demek ki neymiş? Bu işleri de programa almak lazımmış. Haftada bir bakacağım artık bunlara. Hatta on günde bir. O da yeterli. Şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Tembelliğimi, salaklığımı affedersiniz. Sonra biraz arı geri çekildi. Görüyor musunuz arkadaşlar? Yeni başlayan arkadaşlar kovan altlarını demek ki on günde bir temizlememiz lazım. Bakmamız lazım. Şimdi ben bunları temizleyeyim. Görüşmek üzere.